Bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Oğlum. Acı çekiyorum.
Smoke önce söyleyin. Hamama bir de şorta var. Açayım mı şort?
Açma açma.
Söyleyeyim.
Ben kaçarım abi. Bir adam kaçtı.
Solda kanka.
One enemy remaining.
Aa amına koyayım ne oluyor lan? Kanka gel gidelim biz.
Long var.
Kanka Brimstone uzunda.
Vurun. Helal.
Ya ananı sikeyim seni 40 vurdum. Brimstone'la şey uzundaydı, B uzundaydı ha. Sage de orada.
Ölmeyin de.
51.
TP attı biri.
Gı.
TP attı be şey.
Ama arkam gelecek.
Gördün. Yeşilde.
Love.
Kanka elimde shorty var. Artık yok.
Spike
Aa canım da var.
Ya 96.
Last player standing.
Aldım ben.
Nereye gitti lan?
Tamam tamam.
One enemy remaining.
Titriyecekler.
Önünde.
Don't insult me.
Helal ya sen.
Yasak kralsın.
Ne diyorsun?
Yasak kralsın.
You should stop trying.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kanka gitti mermi.
Reyna, what you just did, je n'en reviens pas.
Kutsanlık mermi attım.
I cannot believe it.
Beni kimse izlemedi, beni kimse görmedi değil mi?
<laughs> Ben gördüm kanka.
Allah.
Oraya duvar mı koydu?
Beko niye buraya geldi? B kurulması gerekirken. Ne yapıyorsun burada?
Abi benim param yok ya. Ben Marshall'la buradan daha rahat oynarım.
Ay.
Spike down A.
Solda Sage. Sage solda.
Abi aa.
Ya.
One enemy remaining.
Şey solda. Kır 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 kır.
O da soldaydı.
Ultisi yok.
Mal.
Spike B'de kal kanka, sana geliyor. Haberin olsun. Bir anda gelir atlar kafana.
Lan. Puşt.
A giriyor galiba.
Artık ölüyor. Lan savaşı bilmiyorum oralarda.
Operatör nerede lan?
Hadi 9-3.
Last round before the switch.
Kapamayacağım.
Var burası.
Ay.
Enemy A here.
Nerede sen döndün.
Sağda Brimstone.
Solda da Sage. Killjoy da burada.
Killjoy da burada. Kapışma.
İkisi de orada değil mi? Önde galiba biri.
İkisi de sağa geçti.
Annene mi vuralım soru işareti.
Bak taret daha görmedi kanka.
Uka var.
Var var hookah var.
Koydum.
30 seconds left.
Ya da kalalım ki.
Giremez, imkanı yok.
Long piklemedi.
Ses vermemiş kapı.
Altta olabilir.
Bir attı.
Spike down B.
Neden size?
Last player standing.
Aa, elbow.
One enemy remaining.
City.
Hay amına koyayım.
Nasıl görmedik Reyna'yı?
Kanka sorma ya. Avel gibi koştuk.
Hepiniz şuraya bakıyordunuz.
Kanka 5'i de buradaymış galiba. Kör atayım mı?
Sola dikkat.
Sol boş.
Solun geldi City.
Orası üçlendi, orası üçlendi.
Elbow'da adam.
Nerede lan adam?
Dön dön.
Site arkası var mı acaba?
Galiba Elbow'da ya.
Chamber geldi.
There.
TP geldi. TP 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 TP.
TP'ye bakmayacağım, buraya dikkat.
Huka huka huka.
One enemy remaining.
Burada burada.
Flawless.
Çok iyi.
Vandal varsa.
Yok. Hepsi bonustu.
Is everyone's tech still working? Double check it, please.
Basit gibi ya bu.
Aynen. Uzun uzun mu girsek?
Uzun girsek aslında daha iyi olur ya. Hem taret'i de göstermeyiz herhalde, değil mi?
Smoke atayım mı? Direkt rotate atsın.
Olur.
Bir tane yıldız at ya.
Shift'le mi oynayalım?
Shift oynayalım.
Ayağım bu falan özellikle hiçbir şey bırakmıyor.
Kitlemedi.
Arka arka durmayın da çok.
Tarafımı oynuyorum.
Still in sight. Still in sight. Here.
Hocam.
Ey.
Bomb grenade out. You should run. Alarm bot out.
Kuramıyorum, bende değilmiş çünkü.
Aslında TP.
TP?
120 Brimstone CT.
Bir kişi olacak orada, dikkat. Ve özellikle şuraya dikkat.
I have them. Reloading.
Spike down A.
No charges left.
So long.
I have the spike.
Bir dakika.
30 seconds left.
Headshot.
Birim bir can.
Last player standing. Spike down A.
Arka.
One enemy remaining.
Concussing him. Barrier created.
Reloading. Blocking.
Oğlum arkada Reyna. Site'in içinde. Orospu çocuğunu.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
Our spike's down.
Ay ama pikle. Heh.
Spike down B.
İşte elbow.
Vurdurtmadı.
Enemy in defense. Got the spike.
Elbow dikkat.
İçeriye kurdum. TP var, bir tane de elbow.
Side.
Here.
One enemy remaining.
Helal sana be.
39.
Yapma.
Helal.
Meli inanılmaz güzel şey, mo çok güzel A dön A bebeğim.
TP attı.
2 A var. Şey 2 B var.
Last player standing.
55.
Spike down A. 10 seconds left.
Short var.
Kanka.
Gitmiş.
Can
Çekemiyorum.
Q'un yok.
2 yokmuş.
Dedim ya lan short var diye.
Yok.
Yok, ama şey o ara çok şey yaptı ya.
Need help figuring out how.
Q'ya bastım habire.
Ya aldık bitti.
Ya fight içinde duyulmuyor.
Can someone get Thank you.
Bana bir tane yağmacı.
Bana bir tane ejder.
Abi bak çok agresif oynuyorsun.
Harbiden ha.
Kim?
Sen.
Ben mi? Ben giderim alırım kili de Beko şey yapıyor.
Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Abi ben orada ses vermedim şimdi.
Ses
Lütfen yalanları bırakalım. Vallahi
Biraz makara muhabbet please.
Bak bak koşuyor, kendi koşuyor. Shift basalım.
Koşma lan. Duvar üstü, duvar üstü. Sage duvar üstü.
Öldü.
Bekle ben kaldıracağım seni.
Yapma onu yapma.
Daha iyi oldu, daha iyi oldu.
Ya sen
Kaldır.
Birim hala A'da lamba içinde bekliyor.
Silahım yok lan. Silah almam lazım.
Şurada var abi. Sen bunu al ben ölürüm.
Dur.
Ben ölürüm.
Ölme ölme.
Sen dur abi dur.
Ne yapalım lan, üçümüz kalmışız.
Lambada bekliyor birim hala.
Buka var.
Careful.
Buka vardı en son.
Burada burada 80.
Solda, yeşilde.
Helal.
Last player standing.
Ay içeride o.
Ya Dust'a mı gidiyorsun Beko?
Spike down B.
Abi girmeseniz mi bekleseniz. Nerede tam olarak?
Low HP de bilmiyorum.
30 seconds left.
Şu yeşil kutunun arkasındaydı en son.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Ay.
Oraya attın terse cross koyacaksın sandım ya. Güzel molly'ydi o.
These guns we use are okay, but I will also bring my own. No offense.
Kanka gene bir el yapalım. Daha bonusumuz var, şey yaparız. Bir dahaki ele oynayalım.
Abi siz orada niye bir de duvar her şey var orada, siz niye B'ye girmeye çabaladınız ki? Zaman da vardı.
İki kişi vurdum Beko.
Abi
Duvar falan yoktu. Bir şey yoktu. Ben de 80 vurmuştum adama. Girmiştik sayda gayet.
Focus now. They are so dead.
Ben deyince arkaladım zannettim.
Kör atacağım sana destek amaçlı.
Still in sight.
Aman koyayım. Adam insan.
Ses. Bir dakika. Göstermeyin, ben pikleyeceğim abi, ulti var benim.
Ben bayağı bekliyorum kutu arkasında.
Sen bekle. Solda mı var adam?
Bilmiyorum,
Oğlum öyle bir baktın ki korktum.
5 saniye sonra çıkarım smoke'tan.
Sol hiç piklemiyor biliyor musun? Solda cross'um şu.
Ben çıktım smoke'tan bitiyor.
Heaven'a odak hamama odaklılar.
Cutting their vision.
Brimstone yedi benden.
Evet. Batuhan abinin ölmesiymiş.
Bu birime ne oldu?
30 seconds left.
O birime ben bir de 101 vurdum ha.
Ben de azıcık vurdum. Bir canı var.
Kalbimi kırdın bin defa.
101 de Sage yedi. Sage 101 yedi.
Kanka zaman yok.
10 seconds left.
Down.
Last player standing.
92 birim yemiş.
Spike down A.
Sağda.
Ben böyle Mo'ya yazarım.
E koyduk, e koyduk, e koyduk.
I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't.
Kanka biz nereye gitsek bunlar 5'ler ya.
At at at.
Dursana bir. Bir dakika bir durun bir. Bir dakika kanka sen B'ye at. Benim de ultim var. Gel B'ye girelim direkt bitirelim.
Bence B olur ya.
Ama Brimstone'un ultisi var, onu bir şey yapalım ilk önce. Kullanmamız lazım bir şey.
Bence sen git A'da ultini aç. Bizi A sansınlar.
Ben de bir kör atayım ya.
Kırsın. Spike sende.
Still in sight.
Al.
I dropped the spike.
Ama bunlar da gitsinler.
Bu neymiş? Burada.
Küreyi aldı galiba. Anasından.
<laughs> Var ya bu oyunun.
Bizi oraya sokmaz ya, ben size söyleyeyim.
Odin'i var.
Ultim boşa gitti amına.
A ulti açayım, girelim.
Olur. Yakına dikkat.
Oo, burası sıkıntı, sıkıntı burası.
Reyna pushluyor gibi bu kadar.
Bekle, geliyor.
Kaçıyorum.
Bekle. Heh.
Lambaya dikkat. Lamba açık şu an.
Barrier created.
Tamam da aldım ben de.
Ay geldi geldi.
30 seconds left.
Ama niye Ha.
Spike down A.
I have the spike.
Trevor öldü.
Last player standing.
İki ulti boşa kullandık. Eli de alamadık.
A'ya direkt başlayalım mı?
Told you you're okay.
Gel arkadaşlar.
You're okay, fam.
Direkt direkt gir.
Direkt başlayalım. Adam smoke atıyor. Smoke içinden körle çıkacağız.
Şey trap'ine takılırız.
Trap'i kırarız ya. Önden ben girersem kıracağım onu. Ama ölürüm muhtemelen kırarken. Bu kadar. <laughs> Oğlum bu nasıl takım ya?
Direkt A. Hamamdan da bir kişi girseydi ya.
Yok yok, dağılmayın, gel.
Smoke gelsin, ulti açacağım.
Kör at.
You want to play? Let's play.
Enemy spotted A.
Şeyi kırdım ben.
Placing sentry. Wall raised. Placing swarm Securing grenade out.
Vurduk direkt.
Placing alarm bot.
Arka dikkat.
Arkada trapler var.
Short'tayım ben. Tamam. Ama benim kill almam lazım.
Helal.
Tamam. Ben pick alacağım.
Smoke var mı duvarın olduğu yere?
Nice.
You should run. You will not kill my ally.
One enemy remaining.
Ha, lamba lamba.
80 lamba.
They were not good enough.
Attackers win.
Now to mend what we have broken.
<laughs>